Arkadaşlar videoya geçmeden size xQuerta adlı arkadaşın kanalını tanıtmak istiyorum. Gelip arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız ve gördüğünüz son videosuna arkadaşlar gelip şöyle bir like atıp yorumlara da arkadaşlar xQuert'tan geldik tarzı şeyler yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hatta ben şöyle kalp atayım. Benden gelenlere gördüklerime birkaç kişiye abone olacağım her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar. Açıklama kısmında kanal linki var, isterseniz hemen videomuza geçelim. Hepiniz hep bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir CraftRise'da gördüğünüz üzere Skywars'a kaldığım yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün o çok beklediğiniz efsane sizlerin packleriyle oynuyorum serisine devam ediyoruz. Discord'dan sizlerden packler istedim ve bayağı bir arkadaş hatta atan herkese teşekkür ederim. İçinden üç tane pack seçtim arkadaşlar. Bu packlerle Skywars oynayacağız ve packleri biraz tanıyacağız. Bu arada packlerin indirme linki açıklama kısmında var. İndirip beğendiğinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen ilk parta geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partiyle devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağıya ve chestlerimizi toplayalım. Bugün yanımda Görkem var. Görkem hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Şimdi bu map'i hop hala ezberleyemedim. Chestleri nerede pek bilmiyorum.
Chest'ler nerede?
Kanka aşağıda iki tane var. Diğeri üstteydi sanırım.
He, şuradaymış, tamam.
Tamamdır. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu arada açıklamada hemen söyleyeyim. Açıklamada bu packlerin linki var. Hemen indirip oynayabilirsiniz. Ve ilk pack'i de göstereceğim birazdan ama ilk önce hızlıca bir gitmem gerek. Korktum, ben seni kesmem lazım. Kestim, tamamdır. Evet, bu arkadaşı kestik. Buradan güzel bir şey. Oo, full elmas setlerde, tamamdır. Hemen peki göstereyim şöyle arkadaşlar. Serdar adlı arkadaşımızın peki indirebilirsiniz. Pek kırmızıya bürünmüş sanırım. Yani kırmızı edit bir pek. Ya biraz da peki tabii ki eleştireceğiz. Bu seride bunu yapıyoruz. Bu arada seriyi bayağı istediniz. Artık atayım derim yani. Kusura bakmayın geç geldi ama artık atayım isterim yani. Şimdi bu arada artık iki günde bir video gelecek arkadaşlar. Onun için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kankam kusura bakma ama fotoğraf çekinmeyeceğim. Adamın dibisin. Çünkü video çok şey oluyor. Çok teşekkür ederim saldığın için. Adamın dibisin videoyu izliyorsan. Arkadaşlar pek sanırım kırmızı edit falan. Yani öyle pek. Envanteri çok güzel, beğendim. Burada kanalın fotosu var büyük ihtimal. Zaten bu packlerin çoğu sahibi de bir, yani YouTube'da gelişmeye çalışan arkadaşlar. Yani packlerini koyacağım. Umarım biraz da olsa destek olabilirim yani. Onun için packlerini indirmeyi unutmayın. Şimdi bana olta yok ama. Oğlum dur lan dur. Aldım, tamam. Şimdi bu kim? Dur gelme. Aa, foto diyor. Kanka kusura bakma ama foto çekinmiyorum. Adamın dibisin. Kanka şöyle yapayım, videoda olduğumu anla. Adamın dibisin. Çok teşekkür ederim videoyu izliyorsan. Sağ olduğun için çok sağ ol. Arkadaşlar pek güzel kılıçları olsun, her şey olsun. Zaten mix pack bu arada editlenmiş hepsi. Yani illa sıfırdan olmasına gerek yok. Zaten bu devirde sıfır pack yapan pek insan yok yani çok. Yani mix yapabilirsiniz. Sonuçta başka packlerde alıp kendi pack'inizi oluşturuyorsunuz. Yani bunluk bir şey yok. Yani ben Discord'da tekrardan istedim ve çoğu kişi attı. Atan herkese teşekkür ediyorum. Bu arada Görkem ne yapıyorsun? Görkem adamı kovalıyor.
Adamı öldürüyorum da kaçıyor ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada var.
Görkem'le <laughs> ok atıyorum Görkem'e.
Ya ben öleceğim, <laughs> ben öleceğim kanka.
Görkem sesi umarım fazla gelmiyordur.
Aa!
Discord'da kıstım ama umarım fazla gelmiyordur.
Ne karşıya gitti o?
Neyse, hile yok, fly var. Ne, niye onu yazdı? Ha, hileydi sanırım o. Neyse şimdi bir kişi kaldı. Sonra Görkem'le versus ama o adam nerede bilmiyorum. Bu pack'i de açıklamadan indirebilirsiniz. Çok güzel pack. Yayı olsun falan olsun. Her şey güzel. Envanterini ben çok beğendim. Şu aşağı var ya. Aşağıdaki ee, ne deniyordu lan buna? İsmini unuttum ama siz biliyorsunuz. E, Orayı çok beğendim. Kılıçları çok beğendim. Çok güzel pack olmuş. Yapanın ellerine sağlık yani. Kanka nereye gidiyor?
<laughs> Ne bileyim kanka, adam oraya gitti zannettim.
Adam orada mı?
Ne bileyim orada mı?
Aha adam orada, burada. Ana bu sen misin lan?
He.
Ya gel seni keseyim ya. Ne uğraştırıyorsun ya?
<laughs> Hayır ya ben benden ne istiyorum?
Gel ya, gel gel.
Ben ben oynamayı bilmiyorum ki.
Zaten oynasan da keseceğim ya. Bu arada arkadaşlar Discord'umuzda yetkili başvurular hala devam ediyor. Bu videoyu attıktan sonra bir buçuk ya da birde atarım büyük ihtimal. Saat akşam altıda başvurular bitiyor.
<laughs> Ne bu?
Onun için katılmayı unutmayın. Discord açıklamada var. Girdiğinde zaten yetkili başvuru diye bir chat var.
Oynamıyorum.
Orada size sorular sorduk. Onları cevaplıyorsunuz ve başvurunuzu yapıyorsunuz. Saat altıda başvurular bitecek. Kesinlikle Discord'a katılmayı unutmayın. Hile niye diyorsun lan bana? <laughs> Kanka sona kalmışsın.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Gel bari foto çekinelim. Çok teşekkürler, adamın dibisin. Gel. Foto çekinelim. Disguise girmiyorum. Tut tut. Bu arada arkadaşlar iki günde bir video gelecek artık. Ee, zaten yayınları da açmaya başlayacağım. Merak etmeyin. Kanalın bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Kanka çok loggersın niye? Çok çok teşekkürler sağlığın için. İlk partı çıkardık. İsterseniz ikinci parta geçelim. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partiyle devam ediyoruz. Hemen şöyle chestlerimize toplayalım. Bu arada hala video like yorum atmayan varsa hemen like yorum atıp kanala abone olmayan varsa abone olsa çok çok sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu arada bu ikinci part değil mi? Biz üç part yapacağız.
Bilmem ki.
Ee, hatta dört yapacağız, dört. dört part yapacağız arkadaşlar. Bu parttan sonraki partta sizlere bir şifre vereceğiz. Bunu yorumlara yazan arkadaşlar. Kalp atacağız her zaman olduğu gibi ve yanlışlıkla Ender İnci'mi kullandım. Çok iyi, neyse. Şimdi arkadaşlar ikinci parttayız ve Pek Nico adlı arkadaşım peki. Yani Berke'nin peki. Berke de zaten benim Discord'umda yetkili ve YouTube'da, yani YouTube'da da ilgileniyor kendisi. Onun peki çok güzel pek, yani yapan ellerine sağlık. Bu peki de açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Biraz gelişelim. Pek hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Bu arada ben de tam şey gurme gibi olmadım mı? Hani tadı, tadıyor falan şeylerini söylüyor.
<laughs>
Ben de pekleri pek yiyorum aynen.
Pek mi yiyorsun?
<laughs> Ölüyorum. Tamam, ölmedik. Ben chestplate aldım. Tamamdır. Şimdi oltam yok. Bu kötü. Ama olsun.
Odama rekt attım.
Oha, çok büyük bir başarı.
<laughs> Oha!
Arkadaşlar adama şey atmış. Tamamdır, bu arkadaşı aldık. Oha, ölmedi. Kanka git aşağı. Aynen, tamam. Bu arada yeni maplerde birinde oynuyoruz şu an. Çok güzel, yapan ellerine sağlık cidden. Tam böyle P V P map olmuş. Şimdi burada iki kişi Similar'la bir arkadaş kapışıyor. Daha kimse yok mu oğlum? Map küçücük, kimse yok.
Doğu diye bir çocuğa rekt attım lan.
Aa merhaba Enes Burak, selam.
Kaçıyorum.
Hadi gel versus.
Bu arkadaşlar keseceğim. Bu arada arkadaşlar pek galiba mavi edit, yani blue edit kısacası. Çok güzel olmuş bu da. Yapan ellerine sağlık.
C S G O'da öğrendim.
Şu o, e, love bana çok şey hatırlatıyor.
Gel gel Xquers gel.
Bu arada bu da mix büyük ihtimal. Lan nereye gittin? <laughs> Oğlum nereye gittin diyorum ben. Aa, burada iki tane adam var. Ben de ölmeye gidiyorum ha.
Kardeşim taktik bu.
Neyse gelin bakalım. Aa, ikisi versus atıyor ve biri öldü, ölmedi, aşağıda tutundu. Merhaba kanka. Seni kesersem mükemmel olacak. Benim niye oltam yok ya? Oğlum ben şey sanıyorum. üçte lav var sanıyorum. Tamam da bu arkadaşı kestim. Oltasını aldım ve burada bir arkadaş var. Kanka foto çekinmeyeceğim, kusura bakma. Adamın dibisin video izliyorsan çok çok teşekkür ederim saldığın için. Şimdi şunları atayım ben, şöyle yapayım. Pek güzel, yani size en güzellerini seçip paylaşmak istedim arkadaşlar. Beğenmediğiniz de olabilir. Ee, indirmek zorunda değilsiniz ama pekleri beğenenler varsa indirip oynayabilir. Yapanların cidden ellerine sağlık, yani çok güzel pekler yapmışlar. Mix de olsa bu kadar güzel şeyler bulup böyle birli, yani birleştirmek kolay değildir bence. Şimdi kanka seni kestim Similay. Bu sen misin bu arada? Ben <laughs> Mal, ben de seni yeni anladım biliyor musun sen olduğunu.
Bir tane adam, ay sensin lan bu. Ya gelme gel.
Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
<laughs>
Ya oğlum sen, sen bana fake mi atacaksın ya?
O fake. Yo fake atmadım ki, şaka yaptım.
Oğlum bak ölürsem çok kötü şeyler yaparım bu arada. Discord'dan banlarım seni büyük ihtimal.
<laughs>
Gel lan buraya. Bu kaçıyor ama. Diğer adam nerede acaba?
Ya bırak beni ya. Diğer adam nerede?
<laughs> Gel bu arada Discord'da açıklamada var.
Beni bırak. Tamam gel.
Gelmeyi unutmayın, yetkili alımlarımız. Ben bu videoyu yarın atacağım. Merhaba. Yani yarın dedim on bir, on bir, şu an saat kaç? Aynen. on birinde atacağım yani, saat gece on iki. Ben bu, bunu sabaha yetiştiririm büyük ihtimal. on ikide atacağım arkadaşlar. on iki diyorum ya. Yani bugün atacağım arkadaşlar.
Bir de.
Bugün izliyor olursa ne diyeyim oğlum, kafa yandı.
<laughs>
Saat bir, bir ya da bir buçuk gibi atılır.
Bu video atılacak arkadaşlar, merak etmeyin.
Ee, izle, izleyebilirsiniz. Ve saat akşam altıda yetkili başvuruları kapanacak. Kesinlikle gelip başvurmayı unutmayın arkadaşlar. Yetkili olma şansını yakalayabilirsiniz. Tamamdır. Similay'ı da kestiğimize göre diğer arkadaşı bulabilir. Diğer arkadaş nerede bu arada? Similay baksana. Oyun sesleri umarım fazla gelmiyordur.
Bakayım.
Ben yine kısacağım.
Kanka base'de takılıyor şu anda. Ne yapıyor bilmiyorum.
Base'de takılıyor. Aa, altmış blok.
Çok masum çocuk ama.
Çok mu az? Aa, gördüm. Gel bakalım. Sınır da geliyor aslında. Ay, sınıra bekleyebiliriz ama şurada bir şey yok. Senin ender incin var. Netim. Netim buna. Senin ender incin var. Bak oğlum ben çok iyi biliyorum bak bu işi. Sona kaldım pustum diyor adam. Hop gel bakalım. Seni kesebilecek miyim? Umarım kesebilirim. Pek cidden güzel. Başka hiçbir şey demedim güzelden başka. Çünkü size güzelliğini şey yapmaya e, çalıştım. Vermeye çalıştım yani. Bulmaya çalıştım. Yapan herkesin dediğim gibi eline sağlık.
Neyse, güzel part daha çıktı arkadaşlar. İsterseniz üçüncü parta geçelim. üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağıya ve chest'leri toplayalım bu arada. Bu partta sizlere bir şifre vereceğiz. Bu şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şifreyi de oyunun ortalarında falan veririz. Bu partta vereceğiz zaten. Yorumlara yazan herkese kalp atacağım. Bunu biliyorsunuz, her zaman yaptığımız şey. Kesinlikle şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen şöyle ortaya doğru yolumuzu yapalım ve zıpladık. Tamam. Burada bir arkadaş var. Dur dur dur. Hop, atamadım. Atamadım. Arkadaş yemedi. Yeseydi çok iyiydi. Bu arada bu arkadaşın lagı var sanırım ama attık. Lan nasıl? Bu arkadaşın çok güzel bir lagı var. Lan ben blok koyacaktım. Ateş topu koydum. Evet, bir de yandık. Tamam, kestik bu arkadaşlar. Gap'i varmış zaten, güzel. Şimdi şu gap'i yiyelim. Daha burada kimse yok galiba. Tamamdır, ye. Ben ateş topu patlattım ya, onun şeyine yandım. Neyse. Ee, şimdi hemen peki göstereyim arkadaşlar. Pek Arda adlı arkadaşım peki. Zaten Arda benim tasarımcım. Çok güzel bir pack olmuş. Ben oynadım çünkü packlerle girmeden önce arkadaşlar. Yani size güzel bir pack vermek istiyorum. Bu pack de rest, yani kırmızı bir pack. Ee, ilk parttaki olduğu gibi yani. Bu da bir e, mix bir pack yani. Ama olsun. Çok güzel bir pack yani. Yapanın ellerine kollarına sağlık. O arkadaş beni kesecek Görkem. Görkem. Görkem.
Adamı öldürüyorum dur.
Görkem öldür.
Öldürdüm be.
Görkem oha. <laughs> Şimdi gel bir.
<laughs>
Ben sana şuradan ok atabilir miyim? Aha attım lan, seni görme, seni görmeden attım.
Ne vuruyorsun ya?
Çanklarım az da. Neyse. Ee, pek güzel, pek kötü bir yanı yok aslında. Dur ben kaskı giyeyim ya. Kötü bir yanı yok pekin.
Nasıl vuramadın?
Ee, harbi yok yani. Güzel hepsi ya. Bir şey diyebileceğim olmuyor arkadaşlar cidden. Yapan herkesin ellerine sağlık yani. Pekleri de açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. <laughs> Bence sen beni yaktın.
Kendini yaktın.
Oğlum sen beni öldürürsün.
Ama kaç bence sen öleceksin.
Öldüm. Öldüm.
Kaç.
Furkan, Furkan, Furkan git. Aa kaç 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 kaç. Tamam. Oğlum niye herkes chestleri açmış? Bana aa şu chest açılmamıştır.
Furkan'ın sol kliği bozuk herhalde.
Demiştim. Açılmamıştır demiştim ben. Şimdi Görkem. Aa tek sen kalmamışsın.
Efendim gelme artık.
Tamam. Tek sen Ate <laughs> ya atamadım ateş direncini.
Aa, ben bu çocuğu öldürüyorum.
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere bu seride biz son partta benim benim bulduğum güzel bir peki sizlere veriyorum.
Öldürdüm.
Ve bu dördüncü partta da öyle bir e, pack koyacağım arkadaşlar.
Ha.
Kendi bulduğum bir peki koyacağım. Onu da açıklama kısmından indirebilirsiniz. Yani size önereceğim bir pack.
Oltan var mı?
Şimdi kanka oltam yok. Var aslında da sana yok.
<laughs> Bende üç tane var kanka.
Ha varmış. Kanka hadi dur.
<laughs> Sana atmak istiyorum.
Görkem şifre söyle bu part.
Ee, şifre pek olsun.
Tamam, şifre pek olsun arkadaşlar. Şifreye şifreye ne ya? Yorumlara pek yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Kesinlikle pek yazmayı unutmayın. Bu arada hala like atmayan varsa like atabilir. dört yüz like'da bu seri devam edecek. İstersen hemen V S'ye başlayalım Görkem abi. Abi dedim gaza geldi ama gelemeyeceksin.
Gel.
Ha ne oldu?
Çok gaza geldim dur.
Öldün oğlum dur.
Daha iyi ekleyeceğim artık dur.
Ha?
Ama ölmüyorsun ya.
Bekle dur, vurayım sana.
Ölmüyorsun.
Vuramadım ama ama yere aşağı attı.
Dokunsaydım var ya. Neyse arkadaşlar, dördüncü parta, son parta geçelim. Dördüncü partta görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında packlerin linki var. Beğendiğiniz pack'i indirip oynayabilirsiniz. Daha arkadaşlar like yorum atmayı unutmayın. Şifremiz de pack dediğim gibi pack, yani yoruma yazarsanız herkese kalp atacağım. Neyse, dört yüz like bekliyorum bu serinin devamı için. Ee, like atmayı unutmayın yani. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Elmer onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.